Hocam şimdi Türk Standartları Enstitüsü'nün COVID-19 güvenli üretim güvenli hizmet belgesi var. Nedir bu? Bu belgeyi hangi ürünlerde aramalıyız?
Evet. Türk Standartları Enstitüsü malum standart belirleyen bir kurum.
Hı hı.
Yani hangi ürünün nasıl olacağını belirleyen, süreçlerin standartlarını, ürünlerin standartlarını belirleyen bir kurum ve çok köklü bir kurum ve çok önemli.
Hı hı.
Şimdi o şeyle ilgili, Covid-19'la ilgili güvenli üretim yapan sanayi kuruluşlarına yönelik standartları belirlemiş durumda.
Hı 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 hı.
Üretim yapan sanayi kuruluşları. Sonra hizmet sektörüne yönelik olan standartlar belirlenmiş. Mesela alışveriş merkezleri gibi.
Hı hı.
Onun ötesinde eğitim veren kurumlar için standartlar belirlenmiş. Sonra turizm için, mesela turizmin konaklama, taşıma, yeme içme ile ilgili Covid-19 açısından güvenlik standartları belirlenmiştir.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunlar bizim için bir güvence. Yani bir okulda, iş yerinde, bir yerde bu TSE'nin Covid-19'la ilgili verdiği bu standart logolarını görecek olursak demek ki orada programın başında bahsettiğiniz o üç ana konu, hani mesafe, maske ve hijyen, temizlik konusunun usulüne uygun şekilde her aşamada, yani üretim basamağının her aşamasında orada çalışanların birbiriyle temasları, hijyen, temizlik, giriş, çıkış her aşamada gerekli standartların yapıldığını gösteren bir güvence.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ve temizlik. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu çok güzel bir şey.
Hı hı.
Mesela okullarda yani Milli Eğitim Bakanlığı zannediyorum onlar denetliyorlar okulları.
Hı hı.
Mesela YÖK'ün YÖK'le TSE ortak mesela kampüsler için standartlar belirlediler, kılavuzlar yayınladılar.
Hı hı.
Bunların hepsi bizler için bir güvence. TSE'nin web sitesinde bununla ilgili çok detaylı bilgiler var. Yani değişik sektörlerden kişiler rahatlıkla girip orada standartları görüp başvurularını yapabilirler.
Hı hı.